Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sonunda satılamaz olan kaleci Casillas'tan kurtuluyorum. Hem de derece ve antrenmanlarını aynı mevkide oynayan başka bir karta aktararak. Nasıl mı? Sizler de derece ve antrenman basılmış, memnun olmadığınız kartlarınız varsa bu şekilde hem satılabilire dönüştürüp hem de derece ve antrenman aktarabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece aynı mevkide oynayan satılabilir kartınız varsa eğer bu işleminizi yapabilirsiniz. Yoksa da pazardan alıp bu şekilde satılamaz kartlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi bu işlemi yaparak bu şekilde antrenmanları aktarıyorsunuz. Bu tarz videoların, bilgilendirme videolarını istiyorsanız devamını kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.